Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta hepiniz hoş geldiniz. Evet. Brawl Stars'ta şimdi ödül açacağım. Tabi ödül varsa. Bu arada şurada rozetler geldi. Spreylerle birlikte. Onu da söylemiş olayım. Çünkü event sitesi açıldı. Bir sonraki de 22 Aralık'ta olacak. Ondan sonra devam edecek. Event sitesine hala gitmediyseniz, oradan ödül almadıysanız oradaki maçları izleyip ödüllerinizi alabilirsiniz. Maç sorularını bildikçe tabii ki puan topluyorsunuz. Oradan da ödül alabiliyorsunuz oyun içinde. Bu arada galaksiler arası Griff kostümü geldi. Bu mücevherle de alınabilecek. 5000 mücevher karşılığında. Atışlarına bakmadım. Sadece görseline baktım. Atışlarını ilk defa göreceğim.
Another day, another dollar.
Draco'nun hani pelerinde şey vardı ya, garip semboller vardı ya, ona benziyor. Atışları bu şekilde yeşil. Oo, ultisi çok iyiymiş lan. Wow, ultisi çok iyi. Atışları ve ultisine bayıldım bu arada. Yeşil renk. Baya nice yani. Oha be. Kostüm çok iyi. Orada bir şey yazıyor bu arada. Onu ben fazla dikkat edemedim. Ne yazıyor ki orada? Ha, error yazıyormuş. Error mu yazıyor? Error gibi bir şey yazıyor orada. Tam garip bir şey yazıyor ama <laughs> anlamadım. Siz videoyu durdurup tam Griff'in ultisinin yazdığı şeyi okursunuz. Oradan da söylersiniz yorum kısmında. Ben tam göremedim çünkü. Evet, şimdi Hank'le oynayacağım. Destansı kostüm herhalde. Çünkü destansı kostümlerde böyle değişik efektler falan var.
Got grills to pay the bill. I was prawn ready.
<clears throat> Bu arada Squad Busters'ta da sadece Sonic ve arkadaşları gelmeyecek. Düşmanı da gelecek. Düşmanları. Bir de Spike gelecek.
Rain shell fire upon
Spike karakteri. Kostüm mü, karakter olarak mı gelecek? Onu ben şu an şey yaptım. Unuttum yani. Kostüm olarak gördüm sanki ama karakter de olabilir.
Master of the krill. Rain shell fire
Ya Belle yürü git ya. Bir vursam düşeceksin. Yat aşağı. Ya yürü git Belle ya. Ben nasıl vuramadıysam. Yani. Dibimdeydi halbuki. Çok saçma sapan bir şeydi.
I'm aware.
Ya yürü git ya.
This song is for you all. Oh, I got shell shock.
Hank de şöyle direkt atamıyor ya. Çok gıcık ya.
I was prawn ready.
Hop. Şöyle.
Oh, this means war. Hope you get food poisoning.
Supercell Allah aşkına şu Hank'e atışlarını remodel yap ya.
Shrimp.
Atışları remodel yap artık.
When you are winning.
Bu ne ya? Saatlerce bekletiyor. Ondan sonra böyle vuruyor. Şöyle seri atış yapsa bari. Remodel gelse de. İyi olur aslında. Şöyle tak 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 halletti mi? Rakipleri de hallederdi.
Stop shelling! Let's go. It's party time! Ready for the
İntikamcı bip. İntikamcı bip ya.
I'm a whale!
Japon kediler de iyiymiş bu arada.
Oh, crab cake!
Ya abi yuh ya. Bu arada bunu da kendim yaptım şöyle. Tahta kalemle Netflix'in logosunu yaptım.
I'll give you shrimp cocktail.
Sonunda.
Check out the muscles on this!
Oha. <laughs> O nasıl bir şeydi? <laughs> Çok saçmaydı.
Master of the grilling team.
Hank bile güldü yani. O neydi ya? <laughs>
Formation
Bayağı iyiydi bu.
I was drawn ready.
Şu su şişeleri de güzel. Şunlar.
Who won the fight? War!
Al sana.
You up the floor.
Haha. Griff'i gösterdi direkt. Ne alakaysa.
Şuradaki ödülleri de alacağım. <clears throat> Buradaki ödülleri de almadıysanız almayı unutmayın. Eğer Star hediyesi açmayı seviyorsanız. Oo, Shelly. Shelly'nin en güzel kostümü bu arada Dansöz Shelly kostümü.
Let's go!
Ya da Yıldız Shelly kostümü güzel. Olmadı bir de kostüm mü alsam ya?
Let's do this!
Yeni kostüm mü alayım? Gerçi bunlar da yeni sayılır.
Boom! Boom!
Ferrer Buzz kostümleri de var.
Obey the rules!
Şöyle kurt şeklinde. Bunlar da güzel aslında.
To the rescue!
Buzz'ın kostümünü mü alsam yoksa Shelly'nin kostümünü mü alsam? Bence Buzz'ın kostümü daha havalı duruyor. Bence şey alayım. Buzz'ın kostümünü alayım. Bir tane bunu mu alsam ki? Kuyruğa bak. Kuyruğu da çok ilginç.
Don't mess with the whistle!
Atışlarına da bakacağım ama. Gerçi atışlarını biliyorum ama olsun.
Time to make a splash! To the rescue!
Of, çok iyi ya. Ultisi ve atışları süper.
Diving dynamite!
Shelly'nin sadece şurada şeyi var. Neydi onun adı? Neydi onun adı ya? Maskesi var şu ağzında. Bir o farklı. Ben bunu alacağım ya.
Time to make a splash! Time to make a splash!
Bayağı iyi. Rozeti ve oyuncu simgesi de güzel. Şuradan bakacağım hatta. Oyuncu simgesi miydi o ya?
Ha evet. Buzz'a bakacağım şimdi. Buzz neredesin? Tamam, burada.
Time to make a splash. That's my whistle.
Of. Rozete bak ya. Rozete bak. Benim en sevdiğim renk olduğu için mavi çok hoşuma gitti.
Drowns when I'm around.
Efsane bir kostüm. Ferrer Buzz en güzel kostüm. Buzz'da.
Time to make a splash. I do not seek revenge. I only seek justice.
Bu arada ekran biraz takıldı. Niye takıldı bilmiyorum.
To the rescue! That's my whistle. I just wanted to help.
Ya yürü git Kenji ya. Takık manyak ya. Ben ona göstereceğim ama. Bir daha çıksın görecek o. He, şimdi çıkmadı. Şaka.
Time to make a splash.
Atış sesleri de güzel bu arada. Şöyle. Rozeti de süper.
I like big boxes, and I cannot lie.
Rozetinde yani kostümden çok rozeti parlıyor. Bayağı hoşuma gitti. He he, tabi tabi.
That's my whistle. Diving dynamite.
Al sana dislike.
They say she's too wrapped up in herself. #haters.
Stupid suit. Diving dynamite. I just wanted to help. No one drowns when I'm around.
Bayağı efsane dediğim gibi. Evet, bir ödül daha.
Evet, video bu kadar da videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız mükemmel olur. Akşam da Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Evet, 17 Haziran'da da Squad Busters'ın güncellemesi gelecek. Sonic güncellemesi. Bunu da söyledikten sonra akşam görüşürüz. Bay bay.